Afganlı sığınmacılar İran sınırını kullanarak Türkiye'ye neredeyse elini kolunu sallayarak geçiyor. İki önemli şey var burada. Biri, bu geçişler sırasında bir rant sağlandığı iddiası. Ucunu ta Kabil'e kadar uzatan var. Bu insanların bir kısmının özellikle e, vize alıp geldiği ya da rahat geçtiği söylenenler var. Bir de Amerika Devlet Başkanı Biden'a Sayın Erdoğan'ın bu e, çoğu genç olan, hemen hemen hepsi genç zaten e, ve eşleri yok, çocukları yok. Bu göçmenleri kabul edip sığınmacıları daha sonra Amerika'ya gönderme konusunda zımni bir anlaşma yaptığı şeklinde. Parlamentoya getirmesi lazım ya da resmi prosedür olması lazım ama Türkiye Büyük Millet Meclisi böyle bir şey görüşmedi. Siz ne gördünüz? Bu yaşanan olaylar ne anlama geliyor? Hangi noktadayız?
Fatih Bey, tekrar iyi yayınlar diliyorum, iyi günler diliyorum. Değerli konuğumuzu da diğer konuğumuzu da saygıyla selamlıyorum. Şimdi e, yani Suriye konusuyla ilk başladınız. Önce şunu söyleyelim. Hani öncesinde neden oldu, Suriye sorunu bu noktaya nasıl geldi sorusunun cevabını birkaç cümlede ifade etmekte fayda var. Hani meşhur Rus bir atasözü var. O atasözü diyor ki e, evi camdan olan e, komşusunun evini taşlamasın. E, şimdi Türkiye o süreçte maalesef kendi gerçekliklerine aykırı, bölgenin gerçekliklerine aykırı bir şekilde Suriye sorununu doğru bir zeminde görüp ona göre tavır almadığı için biz bugün bu sorunu bir anlamda taşımak zorunda olan ülke konumuna geldik. Bu geride kaldı ama şimdi en azından bir yönetilebilir bir sürece doğru işi taşımak zorundayız. Yani bizim e, Suriye'de Arap Baharı sürecinde sadece Suriye'de değil diğer bölgelerde de mesela bir Mısır'da, Libya'da e, yaptığımız bazı yanlış çıkarımlar neticesinde, dış politik çıkarımlar neticesinde Türkiye bu adını verdiğim bölgelerde maalesef e, her geçen gün mevzi kaybetti. Mevzi kaybetmesinin neticesinde de bugün hem mülteci, sığınmacı, göçmen adına ne derseniz deyin bunlarla yüzleşmek zorunda kalıyor. Hem de bu sorunları işte sizin de gösterdiğiniz şekliyle bu sorunları yönetmekte zaman zaman zorlanma e, süreçleri yaşıyor. Şimdi işin bir tarafı bu. Diğer taraftan tabii Afgan meselesi e, çok farklı bir konu. Niye farklı bir konu? Yani Türkiye'nin şu anda e, Amerika ile zaten sorunları e, devam eden bir sorunları var. İşte CAATSA yaptırımları kapsamında S dört yüzler diyebilirsiniz, F otuz beşler diyebilirsiniz. İşte e, Onun dışında e, Suriye sorunu diyebilirsiniz, P Y D Y P G sorunu diyebilirsiniz, Halkbank meselesi diyebilirsiniz. Ayrıca e, onunla beraber işte hala e, Amerika'nın Doğu Akdeniz'de Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta yakınlaşmasını sorunların içine dahil edebilirsiniz. Amerika'nın Karadeniz'e çıkma planlarını bu anlamda değerlendirebilirsiniz. Yani Amerika'yla halihazırda devam eden zaten bir sorunlar yumağıyla karşı karşıyayız. on dört Haziran'daki NATO zirvesinin ardından tabii bir anda Türkiye'nin gündemine hani ilişkiler nasıl gelişecek, nasıl olacak diye çeşitli tartışmalar yapılırken Türkiye'nin gündemine birden Afganistan konusu girdi. E, Afganistan konusu girince tabii olay farklı boyutlara evrildi. Neden? E çünkü Afganistan zaten Türkiye'nin yirmi yıldan beri orada asker bulundurdu. Ama muharip anlamda Afganistan'daki iç savaşta taraf olmayan, tamamen eğitim maksadıyla görev yapan bir askeri yapımız vardı. Şimdi hükümet diyor ki biz burada Afganistan'da işte orada Kabil Havaalanı'nı güvenliğini sağlayacak şekilde bir anlamda muharip olarak orada asker bulundurabiliriz. Amerika ile bunun pazarlıkları yapılıyor. Peki sadece konu bir havaalanının güvenliğini korumakla mı sınırlı? Yani bir havaalanındaki güvenliğin tertibatını almak bu iş için yeterli mi? Hayır Fatih Bey. Neden? Çünkü Kabil Havaalanı Afganistan'ın kalbi denilecek mesabede önemli stratejik bir nokta. İster Afgan hükümeti olsun, ister Taliban olsun veya Afganistan'da gücü ele geçirmek isteyenlerden kim olursa olsun mutlaka Kabil Havaalanı'nı kontrol altına almak, orada etkin olmak isteyecektir. Dolayısıyla bu çatışma sürecinde sizin hangi güçler olursa olsun onlarla karşı karşıya gelme riskiniz var. Bu riskten dolayı Türkiye sanki Afganistan meselesini işte biz Amerika ile olan ilişkilerimizi düzeltmek adına kullanan veya bu amaçla değerlendiren bir ülke konumuna indirgendik. İşte burası işin hem kaçak göçmenlerin vesaire başladığı dönem olarak, nokta olarak ifade edilebilir. Neden? Çünkü Taliban'ın işte geçen iki gün önce altı tane şehri ele geçirmesiyle birlikte Kabil Havaalanı'nı doğrudan tehdit eden Kunduz şehrini de ele geçirmesiyle birlikte ama e, Taliban orada artık etkinliğini iyice genişletti. Evet, Afganistan topraklarının yüzde yetmişin yetmiş beşin üzerindeki alanını ele geçirdi. E, Herkes bugün Taliban'la bir şekilde irtibat kurarak Afganistan'daki etkinliğini işte garanti altına almaya çalışıyor. Ama herkes Taliban'la İran, Çin, Hindistan, Amerika Taliban'la iletişimini devam ettirirken biz Amerika'nın yerine Taliban'la karşı karşıya gelen ülke olarak maalesef değerlendiriliyoruz. Şimdi e, Afganistan konusu masaya yatırıldığında Türkiye'nin yirmi yıldan beri oradaki varlığı, Afgan halkı nezdindeki popülaritesi, olumlu havası, bunlar elbette oradaki farklı etnik kimlikler içinde olsa bile herkes tarafından Türkiye'ye ayrı bir gözle bakılıyor. Ama Amerika'nın peşinden NATO adına orada hem de Kabil Havaalanı'nda görev yapacağı söylenen bir Türkiye bütün bu olumlu havayı dağıtacak bir noktaya gelebilir. Göçmenler de bununla bağlantılı. Şimdi hatırlarsanız geçen hafta Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. O açıklamada dedi ki işte biz Afganistan'dan gelen göçmenlerin bekleme alanı, toplanma alanı olarak ülkemizi yapmayacağız dedi. Türkiye yaptı bu açıklamayı. O zaman buradan şu nokta çıkıyor. Demek ki Amerika ile Afganistan, Afganistan için yürütülen görüşmelerde Amerika'nın dün Irak'ta olduğu gibi kendi adına veya Amerikan S T K'ları adına Afganistan'da çalışan isimlerin Türkiye'ye gelip belli bir süre beklemek, o sürenin ne olacağını kimse bilmiyor, beklemesi ve o bekleme neticesinde de Amerika'nın uygun gördüğü şekilde ya Amerika'ya ya başka bir yere ya da hiç hareket etmeyecek şekilde burada güvende olmalarını temin etmek istiyor. Fatih Bey, bunlar çok büyük risk. Bu Türkiye'nin özellikle e, göçmenler, mülteci, sığınmacı, hukuki statüleri farklı ama nüfusunun yüzde onuna yaklaşan sayıda bu insanların Türkiye'ye girmiş olması ve Türkiye toplumu için bir tehdit oluşturmaya başladı ve düzensiz göçmen ve bunların iki bin dört yüz iki bin beş yüz kilometrelik mesafeden İran'ı da aşarak, işte sizin de ifade ettiğiniz gibi ticari şekilde bu olaylara da yaklaşarak bu noktada böyle bir yola girmiş olmaları da Türkiye'nin mutlaka değerlendirmesi gereken, dikkate alması gereken bir konudur diye düşünüyorum.
Peki dün Sayın Erdoğan'ın önemli bir sözü var. Aslında Sayın Erdoğan bunu yeni söylemiyor. Daha önce de bu konuda benzer şey söylemişti. Yani bizim e, Taliban'la bir ayrışmamız yok demişti. Dün de e, Taliban'dan bir farkımız yok anlamına geldi o sözcük. Bunu neye dayanarak söyledi? Kültürel olarak ya da İslam anlayışı olarak Türkiye e, Afganistan'daki Taliban güçlerinden çok farklı bir noktada. Ama bunu böyle söyledi. Dün de Taliban komutanıyla görüşebileceğini söyledi. Şimdi bugün bir anket var. Gördünüz mü bilmiyorum. Metropol'ün bir anketi. İstersen e, sevgili Kutay onu da getir. Orada Saadet Partisi seçmeni bile önemli ölçüde, bakın orada rakamlar var. E, Taliban ile Türkiye'nin İslam anlayışının farklı olup olmadığı sorusuna Saadet Partisi şöyle demiş: İslam anlayışımız farklıdır. yüzde seksen beş nokta sekiz. Yani Saadet Partisi'nin mütedeyyin e, seçmen tabanı ve Saadet Partisi'ne oy kullananlar Taliban'la Türkiye arasında hiçbir İslami açıdan benzerlik olmadığını ortaya koymuşlar. Şimdi size sorum şu. Hiçbir anlamda benzerlik olmadığı iddiaları, bakın ankette hemen hemen e, İYİ Parti ile e, A K P'nin biraz seçmeni bu konuda kafası karışık gibi görünüyor. yüzde otuz sekize yakın İYİ Parti seçmeni benzer demiş ama mesela bu konuda Saadet Partisi çok kesin, çok net bir e, tavır koymuş. Sadece yüzde altısı benzer demiş. Sizce Cumhurbaşkanı'nın bizden çok farklı bir inanç anlayışı olan ve Birleşmiş Milletler tarafından terör örgütü kapsamında bulunan Taliban örgütünün sözcüsü ya da lideriyle görüşmesi doğru mu? O İslam bizim İslam mı? Ne diyeceksiniz?
Fatih Bey, öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı bu değerlendirme dini bir değerlendirme değil, siyasi bir değerlendirme olarak bakmak lazım. Ee, kaldı ki evet, toplumda e, Türkiye'deki İslam anlayışı genel hatları itibariyle az veya çok bütün siyasi partilerde daha kuşatıcı, daha e, yani daha an, hoşgörüye dayanan, daha e, insanları ayrıştırmayan genel anlamıyla bir din anlayışı vardır. Dolayısıyla insanların, siyasi partilerin, siyasi partilere oy veren insanların değerlendirmelerini bu açıdan bakmak lazım. Bu bir. İki, e, görüşme konusuna gelince şimdi Fatih Bey, e, bugün Amerika Doha'da Pompeo e, Taliban temsilcisiyle görüştü. E, Çin Dışişleri Bakanlığı geçen hafta e, Taliban'dan e, heyeti olduğu gibi kabul etti. E, bundan bir ay önce e, İran'da ki İran'la e, Taliban arasında daha köklü farklılıklar var. Bu çok mezhepsel açıdan da bakış farklılıkları var. E, İran, Tahran'da Taliban heyetini kabul etti. Şu anda Hindistan aynı şekilde Taliban'la görüşmek için mesafe kat etmeye çalışıyor. Ee, Rusya aynı şekilde Taliban'la görüşmek için, e, kanal açmak için mesafe kat etmeye çalışıyor. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı değerlendirmeyi de böyle bir değerlendirme olduğunu düşünüyorum. Yani bunun dışında e, bir dini yakınlık olduğunu söylemek tabii ki mümkün değil. E, farklı bakış açısı var, farklı değerlendirmeler var. Bunu ifade etmek lazım. E, ve bu şöyle bir reel politik durumu e, o bölge açısından ortaya çıkardı. O da evet, Taliban ister kabul edin ister etmeyin Afganistan'ın yüzde yetmiş yetmiş beşin üzerindeki toprağı şu anda kontrol ediyor.
Yarın Taliban Kabil'i de kontrol ederse ne yapacaksınız? Bölge ülkeleri şu anda bunu tartışıyor. Biz işin yani Türkiye olarak şurasında olmalıyız. Tamam, burada fiili bir durum oluşacak. Yarın Afgan hükümetiyle Taliban arasında belki çatışma çıkacak, belki uzlaşma zemini bulunacak. Hatta Taliban'ın yaptığı açıklamalara göre biz Afganistan'ın tamamında kontrol altına almak istemiyoruz şeklinde değerlendirmeler de var. Hal böyleyken Türkiye bu tartışmaların dışında ben neden Kabil Havaalanı'nda olmalıyım veya olmamalıyım tartışmalarına odaklanmalı. Şu anda Türkiye'nin değerlendirilmesi gereken, cevap bulması gereken soru bunlar. Ve bunu Türkiye, Amerika adına, NATO adına orada görev yapmak, orada bir anlamda muharip şekilde e, o coğrafyada bulunmak gibi bir yolu seçerse, işte o zaman Türkiye için o bölgede etkinlik kurmak, o bölge halkları nezdinde etkin olmak veya o pozisyonunu korumak mümkün olmaz diye düşünüyorum Fatih Bey.
Peki. Sayın Kaya, çok teşekkür ederim katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Şimdi aslında sokak e, Sayın Erdoğan'ın dediklerini onaylamıyor. Yani Türkiye'de yaşayan insanların e, göçmenler ya da sığınmacılar ya da mülteciler adına ne derseniz deyin konusunda çekince.